Hiç şu ayeti daha önce duymuş muydun Sefa? Allah İsra suresi on birinci ayetinde diyor ki insan hayrı için dua ettiği gibi şerrini de dua ile talep eder. İnsan hiç kendi için şer talep eder mi? Demek ki isteyebiliyor. Bazı sözlerimiz dua hükmüne geçiyor biliyor musun? Ve söz mühürdür. O mührü vuruyorsun. Sürekli kötüyüm diyorsun, hastayım diyorsun, kara bahtılıyım diyorsun, çok şanssızım diyorsun. Bizim başımıza şöyle bir şey gelmez diyorsun. Bizi bulmaz böyle güzellikler diyorsun. Hep kötülükler bizi bulur diyorsun. Bunlar hep dua hükmüne geçiyor. Bazen de ağzımızdan şöyle laflar çıkıyor değil mi? Allah canımı alsa da kurtulsam diye. Allah muhafaza insan evladı için de dua edebiliyor. Veya evladından dolayı canın sıkılsa bu beni veremetti diyorsun. Hep kötülükleri istiyorsun. Vatanı kötüleyenler var mesela. Türkiye'de hiçbir şey düzelmez diyor adam. Görürsünüz her şey daha kötüye gider diyor. Yani kısacası karamsarlık hakikaten de kötüyü insanın dua ile talep etmesi demekmiş. Sürekli bir insan iyi olacak dese, Allah hidayet versin dese, küfretmek yerine hayır duasında bulunsa hem kendisi hem çevresi hem belki ülkesi gitgide güzelleşecek. Bazen bir insan üç kıtayı düzeltebilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a baksana. bin dört yüz küsür senedir on milyonlarca insanı en büyük kötülüklerden en büyük hayırlara kavuşturmadı mı? Her şeyden öte Allah'ın kudreti kışları bahara çevirmeye, geceleri gündüze çevirmeye yetmiyor mu? Cenab-ı Hak sonsuz kudret sahibiyken bizim bütün olmazlarımızı olura çevirecek, imkansızlarımızı mümküne çevirecek, bütün şerleri durdurup en büyük hayırlara bizi kavuşturabilecekken ümitsiz olmak hiç mümince değil, hiç akıl kârı değil.